Zonguldak ve Bartın'ımız Türkiye taş kömürü rezervini karşılayan iki ilimiz. Türkiye'nin toplam 1,5 milyar kesin tespit edilen taş kömürü rezervi var. Bunun 1 milyar tonu Zonguldak sınırlarında, 500 milyon tonu da, yarım milyar tonu da Bartın Amasra çevresinde. A sahasında Türkiye Taşkömürü Kurumumuz Amasra'da üretimine devam ediyor. B sahasında da rödovans yoluyla özel şirkete kiralama söz konusu oldu. Özel şirketin hazırlık çalışması da uzun zamandır devam ediyor. 3 tane kuyu 8 metre çapında, 800 metre derinliğinde 3 tane kuyu, biri Tarlaağzı'nda, biri Kazpınar'ında, biri de Amasra merkezde açılmıştı ve bunların galerileri de sürülmüştü ve kömür çıkarmaya hazır hale yavaş yavaş gelinmişti. Şimdi bu ekipmanlarla beraber inşallah bunların kurulumundan sonra da kömür üretimine başlandığında Türkiye'nin yerli kömürü ülkemiz ekonomisine de kazandırılmış olacak ve Bartın'ımız için de istihdam anlamında da önemli bir fayda sağlamış olacak. Bir ülke üretiyorsa, kendi yerli kaynaklarını devreye alıyorsa o ülke zenginleşir. Ama bir ülke sadece faizden, paradan para kazananların bir ülkesi olursa orada üretim olmaz, işsizlik olur. O nedenle Cumhurbaşkanımızın da sürekli tekrarladığı üretimi durdurmayacağız. Çünkü insanımız işsiz kalmasın. İşsiz kalmadığı zaman maaşı olur. Ama üretimi durdurur, faizi yükseltirsek zaten üretici daha kolay para kazanma yolunu faizden bulursa o zaman fabrikasına gerek kalmaz. Bu ekipmanları yerleştirecek, o kömürü çıkaracak, bunlar kolay işler değil. Hem işçi açısından kolay değil, hem yatırımcı açısından kolay değil. Bu zorlukları başaran herkese biz elbette ki destek olmanın gayreti içerisinde olacağız.
Taş kömürü yatırımımız Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük taş kömürü yatırımı. Uzun süredir Amasra'da faaliyet gösteriyoruz. Bu gelen ekipmanlarla birlikte aslında yatırımımızın üretime başlama açısından son aşamasındayız. İlk aşamada 5 milyon ton kömür üretimi gerçekleştireceğiz. Daha sonra alacağımız yeni ekipmanlarla üretimi 10 milyon tona kadar çıkartacağız. Tam kapasiteye ulaştığımızda 2500 kişiye istihdam sağlayacağız burada.